Ben Yusuf Uçar, Yeşilyurt Doğa Avcılar Derneği Başkanıyım. Bu hafta sonu açılmakta olan tavşan, keklik, ördek gibi avlarımızın tüm avcılarımıza kazasız, belasız, hayırlara, hayırlı, sağlıklı geçirmek dileğiyle bu av sezonu biraz sıkıntılı olacak gibi görünüyor. Şu andaki Türkiye çapında yanan ormanlardan dolayı bizim de Malatya avlaklarımızda birkaç avlağımızda yangın varmış gibi gösterilerek yanmış gibi av sahalarımız iptal edilmektedir. 3310 kişi şu anda Malatya avcımız, aktif avcımız bulunmakta olup bunlara kota almakta şu anda çok büyük zorluklar çekiyoruz. Tüm istişarelerimize rağmen hiçbir şekilde ne yanıt alabildik ne sonuç alabildik. Fakat bölge müdürümüz Sayın Ahmet Çörtürk elinden geleni avcılar için yapmaya çalışıyor. Orman Bakan Yardımcımız da geçen hafta buraya gelmişti. Ona da bizzat ilettik, konuları ilettik. Ama hiçbir şekilde açılma gibi, kapanan avlaklarımızın açılma gibi bir şey olmadı. Hiçbir sonuç alamadık. Atıyorum Yağcı Avlağı'nda bu dönem Yağcı Avlağımızı açtık. 80 küsür kotalı avlağımız şu anda yangın var denip kapatıldı. Boztepe Barajı'nın dibinde 300 metre alan yanıyor. O da orman yanmıyor, hayvanlara zarar verilmiyor. Hepsi toplam 300 metre alan yanıyor. 300 bin hektarlık alanı ava kapatılıyor. Bu kadar saçmalık olamaz. Avcı vergisini ödüyor, parasını ödüyor, pulunu alıyor ava gitmek için. 4 tane avlağın peşine düşüyoruz. Ava gidemiyoruz, kota alamıyoruz. Arguvan zaten hakeza başlı başına bir sorun. Şu anda kendi devletle, yani Doğa Koruma Milli Parklarla artık yüz göz olduk. Her gün sabah devlet memuru gibi kapılarındayız. Akşam 5'te beraber çıkıyoruz işlerini takip etmelerini zorluyoruz ki işleri bitirsin. Bu şekilde avcılık da yapılmaz, devlet memurluğu da yapılmaz, doğa korumacılık da yapılmaz, dernek başkanlığı da yapılmaz.
Devletine parasını ödüyor. 49-15 Kara Avcılık Kanunu'nun tüm maddelerine uygun bir şekilde avlanmak isteyen vatandaşlarımızı, avcılarımızı bir türlü düzenli bir şekilde avlandıramadık. Ya bir gün orman yangını var diyorlar, hiçbir şey yok. Avlak kapatılıyor. Ya bir doğa korumacı, doğa koruma ekipleri arkamızdan böyle yani bir suçlu ararmış gibi hareket ediliyor. Bu şekilde nereye kadar gidecek bilmiyorum. En sonunda bu avcılar bir yerde patlar. Ve de hani götürüp illa 5-600 tane tüfeği orman dairesinin kapısına mı bırakmamız lazım? Devletimiz bize sahip çıksın, avcılarımıza sahip çıksın. Bu atasporumuzu gerçekleştiriyoruz. Kotalı avlanma sistemini gerçekleştiriyoruz. Ceza müeyyidelerine de haksız av yapan avcılarımız için gerekli cezalar zaten uygulanıyor. Bizim dernek başkanı olarak istediğimiz avcılarımıza sahip çıkın. Yıllık 15-20 milyar dolar bu avcıların sırtından devlet bütçesine katkıda bulunuyoruz. Bu katkıda bulunduğumuzla kalıyoruz. Korunmuyoruz. Ormancı korumuyor, köylü korumuyor, muhtar korumuyor. Domuz avı yapalım dediğimiz zaman koşa koşa muhtarların hepsi imza veriyor, aman domuz var. Biz tarım zararlarıyla da uğraşıyoruz. Avcılarımız köylülere zarar veren tarım zararları adı altında çalışma yapıyoruz. Domuz avı gerçekleştiriyoruz. Ama keklik avı, tavşan avına gittiğimiz zaman buraya niye geldiniz? Bu şekilde nereye kadar gider bu işler? Devlet bizim arkamızda durması gerekiyor. Doğa korumanın bizim arkamızda durması gerekiyor. Kolluk kuvvetlerinin bizim arkamızda durması gerekiyor. Her şekilde biz vatandaşın domuz avı gerçekleştirdiğimiz zaman, tarım zararları ilgili çalışmalar yaptığımız zaman biz köylüye faydalı olmak için her şeyi yapıyoruz. Doğa korumayla ortak çalışmalar yapıyoruz. Ama ava gelince yapamıyoruz. Bu sezon inşallah detaylı bir şekilde denetlenir. Bu köy muhtarları, köyün ileri gelenleri, korucuları, bunların önüne geçmek için avcılara sahip çıkmak adına kaymakamlıklarımızın, belediye başkanlarımızın, köy muhtarlarının bilinçlendirilerek kaymakamımızın talimatlarıyla avcının rahat avlanacağı bir şekile getirilmesi gerekmektedir. Herkese hayırlı avlar diliyorum. Doğa Koruma Milli Parkların da mümkün mertebe biraz esnek davranmalarını istiyoruz. Çünkü avlanacak avlak kalmadı. Malatya'da 5 avlağımız şu anda orman yangınlarından dolayı kapalı. Şu anda kota almakta çok çok güçlük çekiyoruz. Bunların önüne geçmek için istişareler halindeyiz. Ama bir türlü istediğimiz yere gelemedik. İnşallah bu dönem Doğa Koruma Milli Parklar avcısına sahip çıkar.
Bizler de dernek olarak avcımıza her zaman sahip çıkmaya çalışıyoruz. Herkese hayırlı avlar diliyorum. Gerekli işlemlerin, gerekli çalışmaların Doğa Koruma, Milli Parklar, Jandarma, Kaymakamlık olarak, valilik olarak özellikle de çalışmaların yapılarak avcının rahat avlanma şekline getirilmesini talep ediyorum.